Cümleten selamünaleyküm, ben Taro. Mobile Legends'da yenilikler durunca maalesef kahraman hikayeleri tarafına devam ediyoruz. Bu sefer kahraman hikayelerimizde kim var? Topluluk kısmında bir anket açmıştım. Hemen o tarafa bakalım. Tabii ki de dostum videoya başlamadan önce artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı unutma. Desteklerin önemli. YouTube topluluk kısmına geçtiğimizde anketimizde üç yüz yirmi altı tane oy kullanılmış. Kagura'ya yüzde yirmi iki, Fredrinn'e yüzde otuz sekiz, yine yüzde on sekiz, Glue'ya yüzde yirmi birlik bir oy verilmiş. Bu anketi iki hafta önce açmıştım. Bir yenilik bombası geldiği için maalesef o arada kahraman hikayelerine ara vermek zorunda kalmıştım. O zaman ne yapacağız? Fredrinn'in hikayesine bir hızlıca bakmaya geçelim. Let's go.
En iyi arkadaşını aramak için servet biriktiren Los Pecados'lu usta bir hazine değerleme uzmanı. Dük Vance'in oğlu olarak doğan Fredrinn, yetenekli bir maceracı olarak büyüdü ama aynı zamanda Los Pecados'un meşhur para gözüydü. Göğsündeki kristal çoktan kalbiyle birleşmişti. Korkunç yara asla kaybolmayacaktı ve Fredrinn onu saklama zahmetine bile girmemişti. Aklında sadece kayıp arkadaşını aramak vardı. "Canım, bana özel içkinden bir kadeh doldur," diye homurdandı sarhoş serseri barmene. "Ve size o serseri Fredrinn hakkındaki gerçeği anlatacağım." Los Pecados halkı Fredrinn hakkındaki hikayeleri çoktan ezberlemişti ama adı hala bir siren çağrısı gibiydi, duyan herkesi kaynağına çekiyordu. "İyi dostumuza iki el ateş," dedi genç bir kaçakçı tezgaha bir avuç peni atarak. "Ah, ne kadar da nazik bir beyefendi, sizi temin ederim ki buna değecek. Bu, daha önce hiç duymadığınız bir şey," diye haykırdı serseri. Barda bulunan herkesin gözü o pis serserinin üzerindeydi, gizli köşede tek başına içki içen, elinde sıkıca tuttuğu pusulası olan adam hariç. "Hikaye on iki yıldan uzun bir süre önce başlıyor," diye söze başladı serseri, içkisinden bir yudum aldıktan sonra şaşırtıcı derecede ayık bir sesle. Grand Rock Kalesi Dükü Vance, tımarhanesini aldıktan sonra Kuzey Vadisi'ne deniz ticaret yolunu açtı. Kuzeyden gelen ticaret gemileri hepsi nadir ürünlerle yüklüydü ve hepsi yalnızca Dük ile ticaret yapıyordu. Ah, ihtiyar gelincik neredeyse kâr içinde yüzüyordu. Serseri bir yudum daha aldı, etrafındaki yağlı yüzlere bakarak bir sonraki kısmı merakla bekledi. Ama zenginlik ve prestij Dük'e pek zevk vermiyordu, diye devam etti. Eğer bu yeni kazanılan servet onda daha da büyük bir arzu uyandırmaktan başka bir işe yaramıyordu, İmparatorluk soylularının en tepesine tırmanmak. Dük, çocuklarını katı kurallarla disiplin altına almaya başladı ve sözlerine karşı gelmeye cesaret eden her çocuğu cezalandırdı.
Bir kereliğine zengin bir herifin oğlu olmadığıma çok sevindim diye araya girdi kaçakçı. Evet, yalnız da olmazdın diye yanıtladı serseri. Vance'li oğlanlardan biri düke bitmek bilmeyen bir baş ağrısı yaptı. Bu genç, soyluların kurallarına ve görgü kurallarına hiç ilgi duymuyordu ve özgürlük ve maceraya hasret kalmıştı. Dük, Velet'in kötü fikirlerinin diğer çocukların zihnini etkilemesini istemiyordu. Bu yüzden çocuğun Işık Manastırı'nda eğitim görmesini ayarladı. Manastırın başpiskoposuna yalakalık yapmak için oldukça uygun bir bahane diye atıldı barmen. Haklısın diye yanıtladı serseri. Dük'ün daha güçlü siyasi müttefiklere acil ihtiyacı vardı. Ancak çocuğun başka planları vardı. Babasının planını duyan küçük haylaz, şatodan gizlice çıkıp kendi sözde macerasına atılmaya karar verdi. Sanırım Dük'ün endişelenecek pek bir şeyi olmazdı diye tekrar söze girdi kaçakçı. Onun gibi şımarık küçük velet yakında babasının yanına koşacaktı. Evet, Dük de öyle olduğunu tahmin etmişti diye cevapladı serseri. Yaşlı Vance çok öfkeliydi ama oğlunu aramaya bile zahmet etmedi. Ancak velet babasının düşündüğünden çok daha güçlü çıktı. Maceracı değildi, aklınızda bulunsun. Ama cesareti, zekası ve mükemmel muhakemesi sayesinde karşısına çıkan her engeli aştı. İnsanoğlunun henüz keşfetmediği en tehlikeli bölgeleri keşfetmeye karşı özel bir düşkünlüğü vardı. Ve kısa sürede adı Şafak ülkesine yayıldı. Ama kimse onun geçmiş yaşamını bilmiyordu. Serseri sanki birinin cevap vermesini bekliyormuş gibi uzun bir süre durakladı. Ama gördüğü tek şey ifadesiz yüzler ve donuk bakışlardı. "Ah, şaka yapıyor olmalısınız," diye homurdandı, içini çekip gözlerini devirerek. Çocuk Fredrinn'di, Fredrinn Vance. Bu açıklama yine bir sessizlikle karşılandı ancak dinleyicileri gerçeği anlayınca meyhanede bir kargaşa koptu. Fredrinn, bir soylu mu? Ah, bu serseri tam bir dolandırıcı. Boynuzlu miğferli iri yarı bir adam onu kesti, gözleri yuvalarından fırlayacak kadar iriydi. Bu paragöz adamı benden daha iyi kimse bilemez diye haykırdı adam. Ne kadar önceden hazırlık yaparsanız yapın, kan emici her zaman daha yüksek bir fiyat isteyecektir. Hatta bir çete lideri, Fredrinn'in kaşlarının tam ortasına doğrultulmuş dolu bir tabancayla bizzat dükkanına dalıp ödemeyi bizzat teslim etti. Piç kurusu gözünü bile kırpmadı ve bunun yerine daha fazla para istedi. Genç kaçakçı elini kaldırdı. Ama onun hakkında söylenenler doğru mu? Avladığı hazinelerin değerlendirilmesi konusunda hiçbir soru sorulmuyor ve hiçbir açıklama yapılmıyor. Evet, diye yanıtladı iri yarı adam. Kim olursan ol, alçak herif işine bakıyor. Onu zorlamanın, zorla bile olsa bir anlamı yok. Ne yapacaksın? Hazine dükkanını mı soyacaksın? O zaman Los Pecados geleneklerine göre dayak yemeye hazır ol. Ve eğer uyanacak kadar şanslıysan, hasarlı tüm eşyaların bedeli iki katı, tek kuruş bile eksik ödenmemeli.
"Hadi ama hepimiz onları biliyoruz," diye bağırdı serseri, sesinden alaycılık akıyordu. "Peki ya Fredrinn'in sırrı, göğsünde saklı duran o kristal?" Kalabalık ürkütücü bir sessizliğe gömüldü ancak birkaç dakika sonra çılgınca tezahüratlar koptu. Barmen bile serserinin konuşmasını sağlamak için ona bir kadeh daha doldurdu. Kristalin kayıp bir medeniyetin kalıntılarından geldiği söyleniyor. Uçurum kralının bile arzuladığı kadim bir gücü mühürlüyor. Fredrinn bu kristali ele geçirmek için büyük çaba sarf etti. Hatta bu süreçte kendi ortağını bile öldürdü. Köşede oturan adam serserinin sözlerini keserek yanına geldi. Kaslı bedeni meyhanedeki herkesin üzerinde bir heybetle yükseliyordu. Etrafındaki sıradan insanlara bakarken gözleri küçümsemeyle parlıyordu. Yara izleriyle dolu göğsünde, tam kalbinin olduğu yerde garip bir kristal hayalet gibi parlıyordu. F F Fredrinn, serseri ve iri yarı adam hayretle kekeledi. Fredrinn'in elindeki teneke şarap kutusu yumruğunu sıktığında gıcırdadı. "Harika bir hikaye dostum," dedi Fredrinn sakince. "Ancak birinin bir daha ortağımı öldürdüğümü söylediğini duyarsam, kapısına gelip ona detaylı bir değerlendirme yapacağım." Fredrinn bu sözlerden sonra bardan çıktı, kanı ve hafızası içinde dalgalanıyordu. Los Pecados'un kurnaz ve saygıdeğer hazine değerleme uzmanı, bir zamanlar asil statüsünden kaçmak isteyen tutkulu ve maceraperest bir çocuktu. Her zaman yanında, onunla her şeye göğüs gerebilecek bir arkadaşı vardı, Fry, ancak Fry gitmişti. Birlikte geçirdikleri son macerada ikisi de kadim bir sunağa rastladılar. Ortasında uğursuz bir ışıltı saçan dev bir kristal asılı duruyordu. Fry ortağını uyardı ancak genç ve pervasız Fredrinn cazibeden kaçamadı. Sunağa yaklaştı ve elini kristale koydu. Bu esnada eski bir muhafazanın dengesini bozdu. Sunağın ortasından siyah pelerinli hayaletimsi bir figür çıktı. "Siz ikiniz son kurban olacaksınız." Fry ve Fredrinn'in sunak kadim büyünün ağırlığı altında çökmeye başlamadan ve ikisi de kaosun ortasında mahsur kalmadan önce duydukları son sözler bunlardı. "Fredrinn, bu sefer seni kurtarma sırası bende." Fredrinn'in arkasına saklanan Fry, kristalin bir parçasını alıp Fredrinn'in göğsüne bastırdı ve ona hayatta kalma şansını verdi. Kristalin gücü Fredrinn'in gücüyle birleşerek onu çöküşten korudu. Ama yukarı baktığında Fry'in ve kalıntıların iz bırakmadan yok olduğunu gördü. Geriye kalan tek şey Fry'in sihirli pusulasıydı. Fredrinn pusulayı açtığı anda yeni bir arayış buldu. Mavi ibre Fry'in yaşam izini kaydetti. Çılgınca dönüyor ve minik kalp atışları gibi titriyordu.
Fry hala hayatta. Fry'in nerede olduğuna dair ipuçları bulmak için Fredrinn, Los Pecados'ta hazine değerleme uzmanı olarak kaldı. Harabelerle ilgili tüm bilgileri toplayan geniş bir istihbarat ağı kurmak için gerekli parayı biriktirdi. Maliyetin bir önemi yoktu. İpuçlarıyla dolu bir duvarın önünde duran Fredrinn elindeki sihirli pusulaya bakıyordu. İbre dönmeye devam ettiği sürece vazgeçmeyeceğim.
Fredrinn kahramanın hikayesi de bu şekildeydi. Hikaye hakkındaki yorumlarını aşağıya belirtmeyi unutma. Desteklerin önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.